İçeri girmek zorunda değilsiniz çocuklar. Bence girmeyin. Babanızı son görüşünüz böyle olmasın. Onu böyle hatırlamayın. Annenizin yanına çıkalım hadi.
Yapamayacağım ben. Giremeyeceğim. Sen gir, ben buradayım.
Celal Çakır mı?
Evet.
Babam. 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 Canım babam. Babam kalk hadi ne olur. Hadi gidelim baba ne olur yatma burada lütfen. Hadi gidelim bak benim, benim sana çok ihtiyacım var. Hadi kalk bak. Defne bekliyor. Ablam bekliyor, annem bekliyor. Bizim sana ihtiyacımız var baba ne olur. Ne olur kalk hadi. Hadi kalk gidelim. Hadi gidelim lütfen. Yalvarırım kalk lütfen baba. Lütfen kalk ne olur baba. Baba. Hadi kalk lütfen baba ne olur. Lütfen kalk baba ne olur kalk gidelim ne olur kalk. Kalk ne olur kalk baba lütfen kalk ne olur.
Rüzgar yapma oğlum.
Bırak! Bırak! Sakın bir daha bana oğlum deme bak. Burada yatan adamı görüyor musun? Burada yatan adam benim babam. Celal Çakır sakın, sakın bir daha öyle bir şey söyleme.
Ailenin sana ihtiyacı var Rüzgar.
Güçlü olmalısın. Biliyorum çok zor. Gerçekten çok zor. İçin yanıyor. Dünya yansın yıkılsın istiyorsun. Gözünde hiçbir şeyin değeri, hiçbir şeyin anlamı yok biliyorum. Ama kardeşlerin var. Annen var. Onlar için ayakta olmalısın, güçlü olmalısın. Hem bence baban da...
Sen nereden biliyorsun ya? Nereden biliyorsun? Babamı nereden tanıyorsun? Annem hakkında ne biliyorsun? Ne biliyorsun sen bizim ailemiz hakkında da gelmişsin. Burada bize ahkam kesiyorsun. Cevap ver. Cevap ver. Daha bir şey söyle. Bir şey söyle. Cevap ver. Söyle. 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 Daha söyle.
Tut içindekini bağır!
Söyle ne olur. Ne olur bırak lütfen bırak ne olur. Lütfen bırak ne olur bırak. Ne olur bırak lütfen.
Beyefendi isterseniz dışarı alalım.
Ne olur bırak lütfen. Ne olur bırak. Lütfen bırak ne olur. Lütfen bırak.
Tamam bırakma kendini. Bırakma. Bana iki dakika müsaade eder misiniz?
Fazla uzun sürmesin.
Yaşananları kimse değiştiremez artık. Ama sana söz veriyorum. Ailene sahip çıkacağım. Senin evlatlarını kendi evlatlarımdan ayırmayacağım. Bundan sonra onlar bana emanet. Söz veriyorum.
Maça gidecektik babamla. Burada formalarımızı giyip totem yapacaktık.
Haksızlık mı?
Haksızlık.
Haksızlık bu. Rüzgar, gerçekten haksızlık. Böyle olmamalıydı.
Annemi yalnız bırakmayalım. Hadi.
on dokuz yaşındaydım ben babanı ilk gördüğümde. Bırak bir erkeğin elini tutmayı, böyle uzun uzun gözüne bakamazdım bile. Nasıl havalı bir adamdı. Hey, nasıl güzel bir adam. Beni ilk tiyatroya davet ettiğinde heyecandan uyuyamamıştım. Sabaha kadar. Ne hale geldik? Biz nasıl bu hale geldik? Ne zaman?
Ne vardı ki halinizde? Anne ne oldu? Nasıl oldu kaza? Ha? Anlat, bir şey söyle bak bana ne olur.
Nerede kaldı bunlar?
Babam yalnız bırakmaz onları. Merak etmeyin.
Anne, bilmediğim bir şey mi var?
Bilmediğimiz ne çok şey varmış Yasemin. Ama artık bir önemi yok. Baban öldü artık. Bir önemi yok.
Anne bilmediğimiz ne var? <laughs> Ne olur söyle, bugün ne oldu?
Sen kardeşlerine sahip çık, ben bir ellerimi yıkıp geleceğim.
Anne kaçma ne olur, kaçma ne olur. <laughs> Bilmediğim ne var?
Yardım. Handan.
Yardım edin! Emel dayan. Dayan. Yardım edin! Kimse yok mu lan? Yardım edin!
Tamam, sakin olun. Tamam, sakin. Hemen sedye getirin. Hemen. Handan.
Yasemin, başın sağ olsun yavrum. Başın sağ olsun yavrucuğum.
Ay güzelim benim. Ay benim kadersiz kardeşim. Ay. Yemin ederim duyduğumdan beri elim ayağım tutmuyor. Ya insanın aklı almıyor ki bu olanları. Benim de aklım almıyor abla. Başıma gelenler aklım almıyor.
Ay güzelim bir şey söyle bana. Bir şey iste benden bak yaparım. Bundan sonra hep senin yanındayım ben ablacığım, tamam mı? Bir ihtiyacın var mı de bana.
Eve götür beni ne olur, bir dakika bile burada kalmak istemiyorum.
Tamam.
Baldızım, başın sağ olsun. Of. Ya daha iki gün oldu konuşalı biliyor musun? İki gün ya. Şirkete uğradıydım. Kahve içeyim, yıl dönümünüzü kutlayayım diye. Ya hakikaten inanamıyorum ya. Olacak iş değil ya. Kapı gibi adam, dağ gibi adam gitti.
Of.
Gel.
Rüzgar'ım. Canım benim, başın sağ olsun. Artık bu evin reisi sensin. Bak bu kadınlar falan artık hep sana emanet. Artık çocukluk bitti, artık adam olma zamanı. Artık ben de senin bir baban sayılırım. Ne zaman ihtiyacın olursa olsun bak. İlk önce benim kapımı çalacaksın, tamam mı koçum?
Sağ olun. Çok yardımcı oldunuz.
Telefonu ver.
Keşke elimden daha fazlası gelebilseydi. Keşke olanlara mani olabilseydim.
Hakkınızı helal edin.
Rüzgar bak, beni istediğin her zaman arayabilirsin. En iyi ben anlarım seni. Yalnız değilsin, tamam mı? Unutma.
İşin sağ olsun.
Kızım. Tekrar başınız sağ olsun. Sabırlar diliyorum.
Başın sağ olsun.
Teşekkürler.